Bugün komik çok soru gelmemiş. Bir tane dizi sorusu var.
Ne o?
Ee, The Office mi diyor, Friends mi, Seinfeld mi?
The Office.
Bence de The Office abi.
The Office.
Ya şimdi zaten jenerasyon olarak ben mesela Friends benim ideal dizim değil. Ben o, bu stilde biraz daha How I Met Your Mother'a yakınım.
Aynen aynen. Aynen. Ha.
Seinfeld'i de lisede biraz izlerdim ama ya çok hani hardcore Amerikan kültürü olduğu için e, belli ölçüde hani kalmış ama The Office hakikaten çok farklı ya.
Bende o da çok yok aynen. Bu arada sen Amerikan The Office diyorsun değil mi?
Aynen aynen.
Ben şey, ilki British, tabii ben U K'yi izledim.
Sen U K mi? Sen Rick, Rick, Ricky Gervais yani.
Aynen, ben Ricky'ciyim.
Şimdi Michael Scott karakteri,
Yok yok, şeyi de biliyorum yani, Amerikan'ı da biliyorum.
abi Jim falan.
Ha, harbiden çok iyi. Fakat ilk onu izlediğim için hani ilk izlediğin şey oluyor.
Ha, o senin için o kaldı.
Aynen aynen.
Abi ben bu kadar ya sıra dışı bir e, hani komedi dizisi görmedim. Çünkü diğer dizileri de çok etkilemiş bir dizi.
Ha, fikir inanılmaz bir kere.
Aynen, bir de ben o zaman işte How I Met Your Mother'ı çok seviyordum. The, The Office'i izlemiyordum. Sürekli de ödülleri Office alıyordu. Bu ne ya falan biraz uyuz oluyordum hafiften ama hakikaten çok acayip, çok acayip aynen.
Niye olduğunu anladın değil mi sonra?
Mesela Brooklyn Nine-Nine'da da o hava var.
Aynen.
Ben çok onu da çok seviyorum. Yani biraz o beni e, şey olarak oraya soktu yani. Gerçekten sevdiğim komedi türünün ne olduğunu bana The Office öğretti yani. Hangi karakteri seviyorsun peki?
O. Abi.
Dwight mı?
Ha, Dwight. Bu arada U K'de Dwight'ın, ya Dwight'ın U K versiyonu da inanılmaz bir adam.
Dwight, Dwight. Abi zaten belli kur, kurgu aynı değil mi?
Aynı kafa. Aynı kafa.
Jim, ben Jim'i çok seviyorum. Yani Jim'in özellikle ilk sezonları böyle hani Pam'e yazıyor gibi yazmıyor gibi. İşte aslında kamerayla ilişki muhabbetini de şey yapan o Jim sonuçta. Tekrardan hoş geldiniz Oscar, hoş geldin Ozancan. Hoş geldin diyemiyorum ya. Hoş geldin.
Selamlar. Hoş bulduk.
Ne haber, nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. The Office'e girdik ama tabii ki fikrimiz net herhalde o konuda.
Bu muazzam performanslarımızla altın kelebek bilmem ne portakal falan alabilir miyiz sence?
Valla bence zorlarız ya. Bir Flash, yani Flash T V'yi zorladığımız kesin.
Bence de.
Gerçi kanal kapandı galiba ama yine de Flash T V ruhunu yaşatmak lazım. Hani hani bir yandan N T V Spor ruhunu yaşatmaya çalışıyoruz.
Bizim amacımız onu yaşatmak zaten.
Bir yandan da Flash T V ruhunu.
Doğru.
İstiyorsan sorularla başlayalım.
Hadi yapıştırıyorum. O zaman Alper Kara demiş ki ana yaratıcının illaki skor katkısı yapması gerekli midir? Pelkas Fenerbahçe'nin ana yaratıcısı olabilir mi?
Ee, abi gelen oyuncu profilleri genelde zaten kanat forvet gibi. Hem Valencia hem e, Thiam kullanılıyor şu anda. Ortada da Samat da var. Do- dolayısıyla hani birbirine hareketliliğiyle yer değiştirebilen üç forvetin arkasına iyi bir pasör koymak daha makul olabilir, mantıklı olabilir. Yani yaratıcı oyuncunun illa kanat olması gerekmiyor. Ama en ideal senaryo fikrimde benim tabii ki kanatta bir yaratıcı olması ters kanadı da daha rahat kuvvetlendirmek anlamına geliyor forvet bakımından. O yüzden ben tercih ederim. Çünkü merkezde zaten Fenerbahçe'nin iyi oyuncuları var. İyi bir rotasyonu var yani.
Hiç B L Y doksan sekiz. Regista rolünde Bartuğ Elmaz oynar mı?
Ya Galatasaray'da zaten e, o bölgeye transfer olmadı. Yani mecbur zaten bir rotasyon oyuncusu gerekiyor. Profil olarak çok uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü pasör ve altı numara. Hani Regista demiş ama yani Regista profili değil. Ama bir Okay Yokuşlu profili de görüyorum. Hani e, Okay kadar yüksek değil belki ama hani ayağı temiz bir oyuncu. İki ayağında da e, pas atabilen bir isim. E, hareketli. Orayı bence pasör altı rolünü iyi yedekleyebilir. Daha önce izleyenler biliyordur zaten. Hakikaten değişik bir penaltı stili var, böyle hoplaya zıplaya attı. Fena bir profil değil. E, on dokuzda tabii ki idmanlar eskisine göre biraz daha seyrek yapılıyor ama öğrendiğime göre biraz kişisel idmanlarını da yapıyormuş, tamamlıyormuş. Ben Bartuğ'un on bir değil tabii ki ama rotasyona girebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yetenek olarak zaten alttan çekebileceğiniz çok çok fazla isim yok. Yani transfer de yapılmamışken bir göz atmakta fayda var Bartuğ'un durumuna. Tabii ki hoca genç oyuncular konusunda zaten e, mümkün olduğu kadar oyuncu yukarı çekmeye çalışıyor. Bence mutlaka bakacaktır.
Vedat Mur iki nikli e, izleyenimiz demiş ki iki, aynen iki direkt.
Mur iki derken iki değil, iki. Mur iki.
Aynen rakam olarak iki. E, spor medyasına girişini anlatır mısın demiş.
E sen nasıl girdin? Sen anlat, ben de anlatayım.
Abi ben Eurosport'a mail attım. Dedim ki on sekiz yaşındaydım.
Ne zaman? Şimdi kaç yaşındasın? otuz.
otuz. Bayağı oldu.
Yani iki bin sekiz mi? Senin girişin benden önce o zaman.
iki bin dokuz şey, e, yani doğum günüm olmadan. Aslında iki bin dokuz ama daha doğum günü olmadan on sekiz yaşındaydım, öyle diyeyim.
Ha iki bin dokuz. O zaman aynı zamanlar girmişiz.
Aynen. Aynen.
Ee, beni de ben de biliyorsun o dönemler blog tutuyordum. Blog yazarlığı yapıyordum.
Ha aynen.
Biraz şeyden Yıldız Teknik'te okurken bölümden biraz sıkılmıştım. Makine mühendisi çok sarmamıştı. Bir gün Özgür Buzbaş aradı abi. İşte Fuat Akdağ e, sizle görüşmek istiyor. Bir program fikri var aklında vesaire. Gittik işte Fuat abinin odasına. E, Şubat iki bin dokuzdu. Bizi bir gazladı böyle iki üç arkadaşımla birlikte. İşte siz medyanın geleceğisiniz, şöyle olacak böyle olacak bilmem ne. Ben içeri mühendis adayı girdim. Gazeteci, televizyoncu adayı olarak çıktım. Ee, bayağı bir uğraştım tabii. Yani beş altı sene. Ya ben ilk asgari ücretimi iki bin on dörtte kazandım abi, öyle söyleyeyim sana.
O şey çok merak ediliyor mesela, biz de girmek istiyoruz falan muhabbeti yapıyorlar. Sen de öylesin, ben de öyleyim. Ben beş sene para kazandığımı hatırlamıyorum yani.
Abi para kazanmak değil şeydi mesela, başbakanlık kredisi vardı.
Ha.
Onunla yol paramı falan çıkarıyor. Yani delilik yani aslında pratikte.
Tabii tabii.
Ee, şimdi belki hani doğru yerden başlarsan, iyi bir fırsatın olursa Farklı olabilir mi? Olabilir ama e, yani önerebileceğim bir deneyim değil. Yani kimseye beş sene para kazanma ve illa sonunda bir şey olacak da diyemiyorsun. Çok garip bir şey çünkü.
Bir de şey muhabbeti var ya, nasıl başlayabiliriz?
Spor medyası.
Bilmiyoruz abi nasıl başlayabiliriz. Yani gerçekten bir şekilde başlanıyor ama iki, hiç kimse nasıl başladığını bilmiyor.
Aynen, bence hani şunu yapın, şunu okuyun, buradan buraya gidin falan diyebilecek herhangi bir insan yok.
Yok.
Çok garip bir alan. Ee, benimki de öyle gelişti ama yani çok uğraştım, onu söyleyebilirim. Yani dediğim gibi beş yıl sonra ilk kez asgari ücret kazandım. Şimdi Allah'a şükür hepimiz belli bir yer, sen de yirmi yedi tane kanalda otuz altı lig anlattığın için gelirin yüksektir diye tahmin ediyorum.
<laughs>
Şikayet edecek durumumuz yok ama giriş hikayemiz hepimizin bir garip. O yüzden onu önerebileceğimiz bir tarafı yok onun.
Seyitcan sormuş, Valentin Rosier hakkında düşüncelerin nedir abi?
Abi oyuncu kötü bir oyuncu değil ama yani Ekim ayının başında bu maliyette bir oyuncu kiralanacaksa, çünkü maliyeti var bu oyuncunun.
Var var.
Abi o zaman niye Gökhan Gönül'den hani yüz bin iki yüz bin euro tasarruf kovalandı? Ya ben Caner'in mesela kalmasını çok mantıklı bulmuyordum. Çünkü işin sonunda hani Rıdvan'ın önünde kapatma gibi bir durum da var. Ya Rıdvan'a yatırım yapacaksan mantıklı ama sağ taraf bomboş. Ya Gökhan Gönül bence çok iyi bir lider ayrıca. Yani sadece saha içinde e, başarılı bir oyuncu değil, çok da iyi bir lider. E, mesela Gökhan için uğraşsaydı Beşiktaş ben tutabileceğini düşünüyorum. Çok da doğru bir tercih olurdu. Yani Rosier mesela bindirmesi olan bir oyuncu. E, savunmada da fena değil. E, ters kanatta da oynayabiliyor. Yani sol taraf için de bir alternatif olabilir ama tabii N'Sakala gelmişken, Rıdvan varken çok çok büyük bir mana taşıyan detaylar değil bunlar. Ben işin maliyetini gördükten sonra biraz Gökhan Gönül niye tutulmadığı noktasında kaldım açıkçası. Ama e, mevcut rotasyona Necip'ten daha iyi mi gibi bir soru sormaya gerek yok. E, kesinlikle daha fazla katkı sağlayacaktır ama sonuçta yeni geldi, ne zaman uyum sağlayacak, e, fiziksel durumu ne onları bilmiyorum. Ama oyuncu profili, profili olarak güvenilir buluyorum yani. Yetenekli oyuncu.
Arda, Arda James demiş ki abi serinin geri kalanında ne bekliyorsun? Game üç bence en önemlisiydi. Lakers alsa üç sıfır yapacak.
Hmm.
yüzde doksan dokuz seri bitecek fakat şu an iki bir oldu ve Bam dönecek. Bence Miami tarihi bir sürpriz yapabilir. Ne dersin?
Ya ben sürprizi yapabileceğini düşünmüyorum. Bence maksimum dört iki falan bitir, bitirecek Lakers. Ama şeyi istiyordum abi. Bu kadar güzel bir hikaye yazmışken, ya bu kadar hani mücadele odaklı bir takım e, bu noktaya gelmişken de finalde süpürülmesini hiç istemezdim. Ya işte Adebayo ve Dragic sakatlanınca biraz hayal kırıklığı olmuştu açıkçası. Zaten e, genelde de çok bir beklenti yok. Amerika'da da tarihin en az izlenen e, serilerinden bir tanesi şu anda. Ama e, Jimmy Butler hakikaten inanılmaz bir maç çıkardı bu. Hani Iverson'ın e, tek başına Philadelphia'yı Lakers karşısında oldu ki o da Lakers karşısındaydı. E, iki bin bir finallerindekine benzer bir performans. Yani hakikaten e, zaten çok karakter olarak da çok beğendiğim bir oyuncu. E, ama güçlerinin yeteceğini düşünmüyorum. Çünkü bu maça bak, e, Anthony Davis'in hani hakikaten e, olabilecek en kötü oyunuyla falan neredeyse kafa kafaya bitti. Ve Jimmy Butler inanılmaz oynadı. Hani böyle iki üç şey bir araya gelecek ki kafa kafaya yakın bir maç çıkacak. O da her zaman olmaz yani, maksimum bir kere daha bekliyorum. Ama e, Gönlümden geçeni soruyorsan keşke Miami kazansa. Hani LeBron'a karşı bir şeyim yok ama bu Miami takımının hikayesi olsun isterim.
Güzel. Tam bundan sonra Sual Alagöz demiş ki LeBron'u sevmemesinin sebebi nedir?
LeBron'u sevmiyor değilim abi. Seviyorum hatta, tam tersi. Şeyde burada LeBron'a nefret ediyordum abi şey zamanı. iki bin üç e, draftından sonra benim favori oyuncularım hep Wade ve Carmelo olmuştu o dönem için. Bir de böyle LeBron'un böyle işte gelir gelmez bana King deyin falan böyle abuk subuk şeyleri vardı. Bir tane All-Star'ı rezil etmişti, piç etmişti All-Star'ı. Tamamen kendine oynayıp yuhalanmıştı M V P ödülü alırken falan. O dönemler inanılmaz uyuz oluyordum ama ya oyun stilini paylaşımcı bir şekle dönüştürdükten sonra ve o konuda kat ettiği aşama şu an zaten şeyi de geçti. Stockton'ı playoff dönemlerindeki asist sayısında bile geçti. Adamın nasıl bir profile gittiğini gösteriyor. Yani o paylaşımcı yıldızlığa geçtikten sonra her zaman farklı bir yere koydum. Şeyden sonra tabii biraz Dirk Nowitzki şampiyonu aldıktan sonra biraz içim rahatladı. Çünkü ben Nowitzki'ciydim her zaman. Ondan sonra profilini biraz daha değiştirdi. Daha pozitif bir adam oldu. Ya da aksine seviyorum yani. Sevmiyor değilim. Ben biraz hikayeye bakıyorum. Biraz da Türk insanı biliyorsun, mazlumun yanında olmak her zaman bizim şeyimiz içimizde vardır. Şu Miami varken tutamam yani Lakers'ı. Ama LeBron kazanırsa sevinirim yine. Sıkıntı yok.
Soru bana Süleyman Ali sormuş. Kendisine kel diye hitap edilmesinden dolayı hiç alınıyor veya üzülüyor mu?
Alınıyor veya üzülüyor musun?
Abi kelim yani, niye alınayım, niye üzüleyim? Ya yapacak bir şey yok burada.
Çek abi.
Kelim ben yani. Ya mesela sana saçlı deseler bir sıkıntı olur mu? <laughs> Zannetmiyorum. Kelim. Üç günde bir kazıyorum. Bugün kazımayı unuttum, özür dilerim.
Bugün evet bu arada kazımamış.
Evet, kazımadan geldim, özür dilerim.
Ee, gel haritayı görebilirsin.
Ha?
Orada başka sorular da var ya senin için.
Var abi, dur bakayım gelecek mi? Dur bakayım. Tamam, şimdi devam edeyim de.
Devam et.
Ahmet Yıldız demiş ki bir N B A takımına hücumu hangi oyuncunun prime'ına kurardın? Kobe mi Durant mi?
Durant ya bence. Yani popüler bir cevap olmayabilir ama ya Kobe'yi de çok severim. Ee, ya bu tarz insanları zaten sevmemek zor ama Durant'in ben eşsiz olduğunu düşünüyorum. Yani Golden State'i mesela iki bin on yedi Durant'i yani değişebileceğin çok az oyuncu var. Yani çok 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 az oyuncu var. Jordan falan belki.
Ahmet Arda Karaağaç. Abi Premier Lig'in yükselen üç takımı sence sezonu nerede bitirir? Everton, Leeds, Aston Villa.
Abi Everton e, ya çok iyi oyuncular denk gelmedi. Şimdi James Rodriguez tamam ama mesela Doucouré bir anda çıktı. Alan fırsatı çıktı falan. Bir anda be, yani üç tane birbirini çok iyi tamamlayan, istesen planlasan adama gitsen belki alamayacağın oyuncular bir anda çok iyi yerleşti. E, sen maçlarını da anlatıyorsun. Ne diyorsun? Ben inanılmaz keyif alıyorum Everton'dan.
Ya abi ben şöyle diyeyim, pandemi dönüşünde anlatırken Ee, ben Everton maçı bana geldiğinde hakikaten içim geçiyordu daha maça başlamadan. Çünkü hakikaten bir şey yapmıyordu takım. Ama şöyle bir durum var. Dediğin gibi üç tane adamla bir anda bütün çehre değişti.
Aynen abi.
O yüzden e, tabii böyle devam edebilirler mi?
Ya Sneijder'le falan oynuyordu daha bir, bir, bir buçuk sene önce.
Aynen. Şimdi böyle devam edebilirler mi zannetmiyorum. Yani illa bir yerde duracaktır bu takım ki mesela bugün e, transfer yaptılar stopere ama stoperde ve savunmada bayağı eksikleri var aynı zamanda. Hani birisi sakatlandığında ne olur? Birisi formsuz hale geldiğinde Calvert-Lewin böyle atmadığında ne olur? Bunlar önemli soru işareti.
Ya yarın ama sonuçta bir temel attılar, o mühim. Sonuçta şampiyonla oynayacak halleri yok ama bu temelin üstüne eksikleri belli.
Mesela ben sana söyleyeyim, devamlılık anlamında bu üçü arasında Leeds bütün sezonu belli bir oyun hani ritmiyle devam ettirebilir. Bir de Aston Villa var.
Leeds ve Aston Villa mı sorular?
Aynen.
Ya Leeds zaten e, bence çok garip maçlarda kaybedecek ama Leeds mesela yeri belli bence.
Aynen.
Yani böyle dok- dokuzuncu falan olur belli.
Ama aynı şekilde oynayarak kabul edecek. Evet.
Çok takımın canını, canını da yakar. İzlemesi keyif de verir ama ne yapacağı belli. Yani çok yukarılara çıkabileceğini düşünmüyorum. Ama e, bek- beklentimizi her zaman karşılayacaktır. Aston Villa enteresan. Aston Villa'ya ne diyorsun?
Daha erken ya. Yani inanılmaz ekstrem bir şey izledik.
Ya bu maçtan yorumlamak lazım zaten.
Önceki zaten Fulham maçı, Fulham felaket durumda. Yani biraz sakin olmak lazım. Yani Liverpool'a yedi attılar diye Şampiyonlar Ligi'ne gidecek halleri yok yani.
Ee, ben de katılıyorum. Ee, stop şeyleri falan da çok formda abi. Savunma oyuncuları da çok formda.
Evet.
Yani e, iyi süpürüyorlar merkezi ama hep böyle devam etmeyebilir.
Ama çok net bir şey söyleyeyim. En büyük eksik Ollie Watkins gibi bir oyuncuydu. Ee, hani üç tane cuk oturdu ve ben bir önceki maçı anlattım.
Cuk oturdu ya, değil mi?
Fulham maçını. Fulham maçında takım arkadaşlarıyla olan bağlantısında ufak bir sorun vardı. Zamanla giderek alıştığını bu maçta gösterdi mesela.
Ee, ya Grealish zaten e, sanki geçen sezonun ilk yarısı gibi oynuyor.
Aynen, aynen.
Ters tarafta Trezeguet var, bir de Bertrand Traore geldi. Şimdi Trezeguet de rotasyona düşer muhtemelen.
Aynen. Trezeguet ile Cash inanılmaz ikiliyor mesela sağ kanatta. Cash de çok iyi oturmuş.
Aynen abi, ama Bertrand Traore biraz kesecek, onların sürelerini alacak gibi.
Evet evet illa.
Ee, gerisi nasıl olacak bakalım.
Ee, tam bağımsız tinerci bana demiş ki Ozan <laughs> Sülüm'den bacak antrenmanı videosu gelir mi? Ben e, bacak antrenmanı...
Bacakları bacakları çekelim abi, bacakları çek.
Abi ben e, tekrar söylüyorum. Hayatımda ağırlık antrenmanı yapmadım.
Hadi baksana.
Gel. Ben hayatımda ağırlık antrenmanı yapmadım. E, zaten ağırlığa giremiyorum çünkü omzumda yırtık var. Bacaklar sadece koşudan bir de e, eski dönem handbolcu olmaktan yani. Başka bir şey yok.
Ozan Can Traore diyebilir miyiz? Ağırlık idmanı yapmadan.
Traore. Abi onda kol var, bende kol yok. Adamın parmağı kadar kol var bende. Utku Tekin sormuş. Merhaba Uğur abi, sana ve bana e, bir soru sormak istiyorum. Avatar evreninde yaşasaydınız hangi elementi bükmek isterdiniz?
Kimi bük, neyi bükmek isterdin? İzledin mi bu arada?
Bende yok. Avatar yok bende.
Ateş, ateş, su, toprak, bir de hava. Hava var. Bunları bükebiliyorsun.
Hava. Güzel.
Zaten en hava bükücü senin sana benz şey yaptığın.
Abi işte o benim işte. O zaman benim yapabileceğim bir şey yok zaten.
En ama en az bulunanı da o. Ben ama ateş bükmek isterdim tabii ki.
Bir şeyler oldu.
Başka var mı soru?
Bir tane daha var. O da Buffon is my god. Demiş ki Ravil Tagir'in Başakşehir transferine ve üç büyüklerin bu kadar potansiyeli olan Ravil'i transfer etme işine ne dersiniz?
Etme işi değil, edeme işi çünkü ya sonuçta Altınordu bir oyuncuyu bir projeye göndermek istiyor. Çünkü oyuncunun devamından para kazanmak istiyor. Fenerbahçe biliyorsun hem Berke Özer'e hem Barış Alıcı'ya yatırım yapmıştı. İkisi de şu anda istedikleri konumda değiller. Şimdi Altınordu'da da Başkan Seyit Mehmet Özkan çok orijinal bir insan. Yani sadece para odaklı bakmıyor, anlık. Sonuçta oyuncunun devamlılığını da istiyor ki onun üstünden para kazanmaya devam etsin. Fenerbahçe hatır gönülle vermiştim, diğerlerine vermeyeceğim dedi. O konuda hani bir kendi içine bir duruşu var. O yüzden kulüplerin bir proje sunması lazım. Yani biz bu oyuncuyu şu kadar oynatacağız, bu kadar yapacağız. Ondan sonra e, işte ikinci sezon, üçüncü sezon Avrupa'ya vereceğiz. Hedefimiz bu demesi lazım. O sebeple e, böyle bir proje sun, sunacak kadar bunun üzerine düşünmedikleri için de sıkıntı yaşamaları normal. Yani etmemekten ziyade e, Altınordu vermez abi böyle yapılara. Çünkü oyuncusunu da kaybetmiş olur bu şekilde.
O zaman tamamız.
Tamam mıyız? Zaten yolu bitirdik. Gördüğünüz gibi Levent, Löwenyan yol bitti.
Aynen, yol bitti. Yeni yola geldik. Löven yan yoldan Löven yeni yola geldik. Artık buradan ana yola bağlanıyoruz.
Gültepe'ye, Gültepe yan yol çekeriz.
Aynen, bağlanmadan ana yola yan yolda bitirelim.
Elbette içeriğimiz burada bitmedi. Haftanın sağlamlarını da Lassa YouTube kanalında seçiyoruz. Samat da bu haftanın ön plana çıkan oyuncularının başında geliyor. Ayrıca haftanın on birinde seçtik. Lassa YouTube kanalına gidip abone olursanız pişman olmayacağınıza garanti verebilirim. Ayrıca çok güzel sürprizlerimiz de olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.